Rabbim nasip ederse İmam Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin 900 yıl önce yaptığı sohbetlerinden bir sohbeti daha, 27. sohbeti bu akşam konuşacağız. Mümkün olduğu kadar az yorum yapmaya çalışacağım. Nasihatlerini alacağız. Allah Teala duyduğumuz nasihatleri zihnimize, kalbimize ve ruhumuza nakşetsin. Amin. İmam şöyle başladı. Akıllı ol. Yalancı olma. Allah'tan korktuğunu söylüyorsun. Fakat halktan biri seni tehdit etse korkuyorsun. Şimdi yalancılık İslam'ın en temelden reddettiği ahlaklardan bir tanesi. Muhammed Aleyhisselam bir mümin için bütün günahları işleyebileceğini söyler. Sonra tövbe eder, bir daha o günahı terk eder, Allah da affeder der. Ama yalan müminin asla işleyemeyeceği bir günahtır. Çünkü münafık hasletidir. Münafıkların üç özelliğini sayarken Muhammed Aleyhisselam bize en başta hangisini söylüyor? Yalan söylerler. O kadar kolay yalan söylerler ki. Çok basit, çok kolay. Bugün benim gördüğüm en çok kolay yalan söyleyen insanlar bir, galericiler. Hayatımda bu kadar kolay yalan söyleyebilen insanlar görmedim. Hiç kusura bakmasınlar. Ben bütün esnafları ziyaret ediyorum. Galericiler çok kolay yalan söylüyor. Kaportacılar, araç teknisyenleri, araç alımı satımı değil, araç tamiratı yapıyorlar ya. Tamirat yaparken müthiş kolay yalan söylüyorlar. Sigorta şirketine adam aracı vurmuş, sigortasından parasını tahsil edecek. Çıkan masraf 4000 TL. Sigorta kağıdına yazdığı masraf 12.000 TL. 8.000 TL nedir? Hırsızlık. Neyle yapıyor bunu? Yalanla yapıyor. Bir kılıf, ona bir kılıf uyduruyor. Ya sen 4000 TL, burada yaptığın masraf 4000 lira. O 8.000 lirayı çoluk çocuğuna yedirmeye utanmıyor musun? Haram yedireceksin. Sonra çocuk hayırsız olacak. Gelecek seni bıçaklayacak. En kolay yalan söylenen iki meslek. Çünkü halkı bilirsiniz, araba kullanmayı bilir ama arabanın teknik kapasiteleri konusunda bilgisizdir. Arabanın motor aksamı konusunda zayıftır, bilgisizdir, yetersizdir. Biz araba kullanmayı biliriz. Bilgisi olmayan bir konuda bilgisi olan galerici ve kaportacı ya da motor teknisyeni istediği yalanı süsleyerek söyler. Münafıkların en kuvvetli özelliğini kendisine bendeder ve istediği adamı kandırabilir. Bir doktoru, bir hakimi, bir polisi bile kandırabilir. Hakimi, polisi kandırıyorsa artık gerisini boş ver, kandırabilir. Bu onun işi. Tıpkı bir doktorun bir insanın ameliyat ihtiyacı olmamasına rağmen ameliyatı ona dayatmak için yalanlar söylemesi gibi. Üçüncü sınıfta doktor. Yalan söylüyor. Adamın ameliyata ihtiyacı yok. Fizik tedaviyle geçebilir yahut da iğne tedavisiyle o hastalığı iyileştirebilir. İdare edebilir ama doktor 50.000 TL, 100.000 TL alsın diye ameliyat, başka çare yok. Yoksa gidersin diyor. Korkutuyor. Yalan, yalan. Asla olmaz. Yalan.